Odama, ne Hüseyin Odama'ydı?
Hüseyin Barack Obama mı?
Ba- Baraka.
He, Baraka.
Baraka Odama.
<laughs>
Anası bak Hüseyin koymuş bir sene şey etmiş.
Hmm.
Ondan sonra geçinememiş, ayrılmış gitmiş o odama, dedesinin yanında büyümüş.
Hmm. Hmm. Hmm.
Odama değiştirmişler adını işte.
Hmm.
O şey, Hüseyin şeyden Baraka'dan sonra ayrılınca Odama'ya çevirmişler.
<laughs> Dedemden komplolar. Evet.
De. Ondan sonra Odama olaraktan büyümüş. Anasından bir daha şey olmamış.
Amerika'ya başkan oldu işte. Fakir köylü çocuk.
He, köylü çocuğu fakir başkan olmuş, başkan oldu. Arap.
Afrikalı.
İlk Arap başkanıymış.
Dedi. Afrikalı diye.
Kim konuştu?
Yo, Abraham.
Veysel mi geldi?
Yo.